Cumhurbaşkanlığı seçimleri için Millet İttifakı'nın tüm kadrolarının çalışmaya başladığını hatırlatan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, yol haritası netleştikten sonra bir yolculuğa çıkacaklarını söyledi.
Bu yolculukta hem ben hem Sayın Mansur Yavaş arkadaşım olmak üzere altılı masaya, altı lidere katkı sunan Cumhurbaşkanı adayımızın da 14 Mayıs'ta Cumhurbaşkanı olması için elinden geleni yapan bir süreç tarifiyle güçlü bir yolculuğa başladık.
Basın mensuplarının Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ve kampanya çalışmalarına dair sorularını yanıtlayan İmamoğlu, seçim çalışmaları için var güçleriyle çalışacaklarını söyledi.
Şu anda makam tarifi veya o tür süreçlerle alakalı hiçbir duyguya sahip değilim. Tek duygum var. 14 Mayıs'ta seçimi kazandıracak aklı, stratejiyi, çalışma yürekliliğini ortaya koyan insanlar olmak. Hep ne söyledim? Ben bu sürecin en çalışkan neferi olacağım. Bunu sahada göreceksiniz.
2024 yerel seçimleriyle ilgili soruya da yanıt veren İmamoğlu, Türkiye siyasetinin o kadar uzun vadeleri konuşmaya uygun olmadığını vurguladı.
Memlekette o kadar uzun vadeli şeyleri konuşmak keşke mümkün olsa. 2 günde, 3 günde bile neler yaşıyoruz. Onun için sadece bugünden her şey çok güzel olacak diyeyim size.